Merhaba. Bu videoda uluslararası ilişkilerin temel kavramlarını ele alacağız. Devlet, ulus, egemenlik, diplomasi ve güç. Bu kavramlar, dünya siyasetini anlamak için olmazsa olmazdır. İsterseniz gelin tek tek inceleyelim.
Bir devlet. İlk kavramımız devlet. Devlet, belirli bir toprak parçası üzerinde, kalıcı bir nüfusa sahip olan, egemen bir otorite tarafından yönetilen siyasi bir organizasyondur. Başka bir deyişle, devletin var olması için dört unsur gereklidir: toprak, nüfus, egemenlik ve tanınma. Örneğin, Tayvan günümüzde bu konuda çok tartışılan bir örnektir. Tayvan'ın kendi sınırları, halkı, bağımsız hükümeti ve ordusu vardır. Yani devletin tüm unsurlarına sahiptir. Ancak Çin, Tayvan'ı kendi toprağı olarak gördüğü için bağımsızlığını tanımıyor. Bu nedenle birçok ülke Tayvan ile resmi diplomatik ilişki kurmaktan kaçınıyor. İşte bu durum bize devlet olgusunun sadece hukuki değil, aynı zamanda siyasi ve diplomatik bir mesele olduğunu gösteriyor. Kısaca söylemek gerekirse devlet, uluslararası sistemin en temel aktörüdür. İkinci kavramımız ulus. Ulus, ortak bir tarih, kültür, dil, din veya aidiyet duygusuyla birbirine bağlı insanların oluşturduğu topluluktur. Modern çağda devletler genellikle ulus temelinde kurulmaya çalışılmıştır. Buna ulus devlet diyoruz. Ancak bu her zaman sorunsuz gerçekleşmemiştir. Mesela Çekoslovakya örneğini ele alalım. Bu ülkede hem Çekler hem de Slovaklar vardı. Ortak bir devleti paylaşıyorlardı, fakat ulusal kimlikleri farklıydı. Sonunda bin dokuz yüz doksan üçte barışçıl bir şekilde ayrıldılar ve iki bağımsız devlet ortaya çıktı, Çekya ve Slovakya. Bir başka örnek ise İspanya'daki Basklar. Bask halkı, kendine özgü bir dil ve kültüre sahip. İspanya içinde yaşıyorlar, fakat ayrı bir ulusal kimlikleri var. Kendi devletleri bulunmasa da ulus bilinci çok güçlü. Bu örnekler bize şunu gösteriyor, ulus ve devlet kavramlarını birbirine karıştırmamak gerekir. Bir ulus birden fazla devlete dağılmış olabilir ya da bir devletin içinde birden fazla ulus yaşayabilir.
üç. Egemenlik. Üçüncü kavramımız egemenlik. Egemenlik, bir devletin kendi toprakları üzerinde mutlak ve bağımsız otorite sahibi olmasıdır. Bunu iki boyutta düşünebiliriz. Birincisi, iç egemenliktir. Yani devletin kendi vatandaşları üzerinde kanun yapma, uygulama ve denetleme yetkisi. İkincisi ise dış egemenliktir. Yani başka devletlerin müdahalesinden bağımsız olarak karar alabilme hakkı. Günümüzde egemenlik en çok tartışılan kavramlardan biri. Mesela Ukrayna'nın egemenliği, Rusya'nın askeri müdahalesiyle ciddi şekilde ihlal edilmiştir.
Bu da uluslararası ilişkilerde büyük krizlere yol açmıştır. Bir başka boyut ise küreselleşme. Avrupa Birliği gibi uluslararası örgütler, devletlerin bazı yetkilerini kendi üstlerine alarak egemenliği kısmen sınırlandırıyor. Bu da egemenlik, küresel çağda hala mutlak mı sorusunu gündeme getiriyor.
dört. Diplomasi. Dördüncü kavramımız diplomasi. Diplomasi, devletler arasındaki ilişkileri barışçıl yöntemlerle yürütme sanatıdır. Diplomasinin farklı türleri vardır. Sessiz diplomasi, yani kapalı kapılar ardında yürütülen görüşmeler. Açık diplomasi, yani kamuoyuna açık şekilde yapılan müzakereler. Bir de kriz diplomasisi vardır ki, bu da savaş eşiğinde olan tarafların son bir çözüm arayışı için yaptığı görüşmelerdir. Örneğin, Türkiye'nin hem Rusya hem de Ukrayna ile ilişkilerini sürdürerek tahıl koridoru anlaşmasını sağlaması, diplomasiye çok güzel bir örnektir. Diplomasi, aslında savaşsız mücadele yöntemidir. Güç kullanımına gerek kalmadan, iletişim ve müzakereyle çıkarların korunmasıdır. beş. Güç. Beşinci ve son kavramımız güç. Uluslararası ilişkilerde güç, bir devletin diğer aktörlerin davranışlarını etkileme kapasitesidir. Gücü üçe ayırabiliriz. Birincisi sert güç. Yani askeri ve ekonomik baskı yöntemleri. Savaş, yaptırım, tehdit gibi araçlarla kendini gösterir. İkincisi yumuşak güç. Bu ise ikna, kültür, diplomasi, medya ve değerler üzerinden etki yaratmaktır. Örneğin Güney Kore'nin pop ve diziler aracılığıyla dünyada oluşturduğu kültürel cazibe, bir yumuşak güç unsurudur. Üçüncüsü ise akıllı güç. Sert güç ile yumuşak gücü dengeli bir şekilde bir arada kullanmaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikada uygulamaya çalıştığı strateji genellikle budur. Bugün güç yalnızca tank, tüfek ya da ekonomik yaptırımlardan ibaret değildir. Teknoloji, medya, kültür ve hatta sosyal medya bile önemli bir güç unsuru haline gelmiştir. Özetle, devlet, ulus, egemenlik, diplomasi ve güç kavramları, uluslararası ilişkilerin omurgasını oluşturur. Dünya siyasetinde yaşanan gelişmeleri anlayabilmek için bu kavramları iyi bilmek gerekir. Eğer bu konular ilginizi çektiyse, bir sonraki videomuzda uluslararası ilişkiler teorilerine giriş yapacağız. Realizm, liberalizm ve diğer teorilerin dünyayı nasıl yorumladığını göreceğiz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.